Rüyada eş görmek, kadın ve erkek arasındaki ilişki durumu ile açıklanır. Kişinin rüyada gördüğü gerçekte eşi veya eş adayı olabilir, bu durumda kişinin medeni durumuna göre yorum farklılıkları da olabilir. Hayatındaki insan hakkında kafasında soru işaretleri olan kişilerin görmüş olduğu rüyalar bazen olan halleri gösterir iken bazen de gelecek ile ilgili önemli işaretler barındırır. Rüyada eş görmek, sıkıntılı bir hal içeriyor ise çözülememiş problemlere, birbirini yeterince tanıyamamış olmanın veya yapısal farklılıkların vermiş olduğu anlayışsızlığa işaret ediyor olabilir. Bazen de rüyalarda görülen olumlu işaretler vardır ki bu korkulacak ya da önemsenecek bir hal olmadığını gösterir. Rüyada eski eş görmek. Yaşadığı tecrübelerden ders almaya ve yaptıklarından pişmanlığa delalet eden rüya, kuvvet bulmaya, sorunlarını çözmede ustalığa, iyileşmeye, yenilenmeye, moralinin düzeleceğine ve yaşantısına daha dinamik bir şekilde devam edeceğine yorumlanır. Rüyada eşin kaybolduğunu görmek. Rüya sahibinin eşiyle alakalı kaybetme korkusu yatan rüya altyapısı gerçekte büyük hayırları müjdeler. Kişinin eşiyle mutlu beraberliklerinin süreceğine, kendisine ve ailesine bağlılığından vazgeçmeyeceğine tabir edilir. Rüyada eşin öldüğünü görmek. Kişinin çok sevdiği eşinin bir ömür boyu yanında olacağına, uzun bir ömrü birlikte tüketeceklerine yorumlanır rüyadır. Rüyada eşi tarafından aldatıldığını görmek. Rüyada eşini bir başkasıyla uygunsuz durumda görmek, eşi tarafından aldatıldığını görmek, bağlılığından emin olmakla açıklanır. Endişe edilecek bir durum olmadığına kanaat getirilen rüya şans kapılarının açılacağına ve kısmetlerinin taşacağına yorumlanır.